Niye? Sen Mehmet Çırak'la çok takılıyorsun.
Evet sevgili seyirciler, Denizli İhracatçılar Birliği'nden canlı yayında Denizli Metropol olarak sizlerle birlikteyiz. Evet, Virtual Hometex Turkey sanal fuarı başladı ve bu fuarın mimarları yanımızda şu anda. Denizli İhracatçılar Birliği Başkanı Sayın Hüseyin Memişoğlu ve Denizli Sanayi Odası Başkan Yardımcısı Sayın Selim Kasapoğlu ile sizler için görüşeceğiz. Efendim, fuar başladı hayırlısıyla.
Evet.
Sanal fuarımız ve Türkiye'den dünyaya sloganıyla başlattınız. Neler söyleyeceksiniz, ilk cümlenizi alalım.
Öncelikle emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum. Selim kardeşime, çünkü Deniz Sanayi Odası ile beraber bu işi yaptık. Sonra Messe Frankfurt'a, Messe Frankfurt biliyorsunuz 780 yıllık bir fuar şirketi dünyada ve dünyadaki en büyük ev tekstil fuarı olan Heimtex organize ediyorlar. Bu işin onlarla beraber olması, çünkü siz çok güzel yazılımlar yazıp çok güzel fuarlar tertip edebilirsiniz ama eğer oraya insanları getiremiyorsanız, satın almacıları, bence bir manası yok. O nedenle Messe bizim için çok iyi bir işbirliği ortağı oldu. Onların müşteri network'ü ki bunu da gördük. Sabah itibariyle 820 taneydi. 9.30'da katılımcı, misafir, ziyaretçi sayısı 48 ülkeden, Avustralya'dan Meksika'ya kadar bir yelpazede ki eminim yani bugün akşama kalmadan, çünkü saat farkları dolayısıyla binlerin üzerinde bir rakamla, bir ziyaretçi sayısıyla sanırım rekor kıracağız açıkçası. Çünkü ben firma olarak da bugüne kadar 3 tane sanal fuara katıldım. Yani onlara katılanlar ya da ziyaretçiler sayıları çok komikti. Biz burada çok doğru ve güzel bir iş yaptığımıza inanıyoruz. Tabii Denizli biliyorsunuz Türkiye'deki ev tekstil ihracatının rakamlara baktığınızda yaklaşık %65-75'ini gerçekleştiren bir il. Ama diğer illerden de bizim yapılan ihracatlarımızın önemli bir bölümü şehrimizde üretiliyor. Direkt yani belki de %85-90 arasında Türkiye'nin ev tekstil ihracatının gerçekleştiği bir şehirdeyiz. Burada sadece fuarımızda yani nevresim, havlu, çarşafı değil, Bursa'dan perdeyi, Bursa'dan yatak örtülerini, İstanbul'dan perdeyi ve diğer yatak, yorgan gibi ürünleri de satan firmalarımız var. 88 firmamız var burada. Yani ben bu katılımcı firmalarımızın hepsine tek tek hayırlı işler diliyorum. İnşallah güzel bağlantılarla bu fuarı bitirecekler. Ve bizden büyük bir ihtimalle zannediyorum ki bu yıl bitmeden ikincisini isteyecekler diye umuyorum. İnşallah burada beraber olmanın gücünü biraz önce açılışta da gördük. Hem bakan yardımcımız, hem tim başkanımız, hem Bursa Birlik Başkanımız, Bursa Ticaret Sanayi Odası Başkanımız, İstanbul Birlik Başkanımız ve Türkiye'deki tek ev tekstili derneği olan TESİAD Başkanımızla beraber çok güzel bir açılış gerçekleştirdik. Birlik beraberlik olmanın, önce Denizli bazındaki birlik beraberlik olmanın gücünü, sonra Türkiye bazındaki birlik beraberlik olmanın gücünü orada hissettik. İnşallah fuarın sonunda da bir değerlendirme toplantısı sizlerle yaparız ve daha güzel haberleri, bu fuarla ilgili güzel haberleri sizlerle paylaşırız diye umuyorum.
Evet. Evet Selim Bey, şöyle dönelim isterseniz. Siz neler söyleyeceksiniz?
Evet, bugün aylarca süren çalışmanın artık sonuna geldik. Bir yerde bir düğün gibi oldu yani bizim için. Açılışa katılım oldukça iyiydi. Biraz önce Hüseyin Başkan'ın söylediği gibi. Hem Denizli olarak kenetlendik, bu işi beraber yaptık. Ve bu işin açılışında da, seremonisinde de birçok başkanımız Bursa'dan, İstanbul'dan bize destek verdiler. Tim başkanımız, bakan yardımcımız. İyi bir iş çıkardığımızı düşünüyoruz. Çünkü bu işi yaparken gerçekten inceleyip sık dokuduk. Aylarca sürdü bu çalışma. Sanal fuar kavramı biliyorsunuz bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de çok yeni. Nasıl bir sanal fuar sorusu önemliydi. Yazılımı nasıl olmalı? Kimlere hitap etmeli? Neler yapılmalı? Bu noktada iyi çalıştık. Tabii Messe Frankfurt'un bize desteği çok önemliydi. Bir yerde üçlü sac ayağı oluştu. Denip, Sanayi Odası ve Messe Frankfurt'la beraber. Ve bu şekilde Messe Frankfurt'un network'üyle de gerçek alıcılara ulaştığımızı sanıyorum. Biraz önce yine başkanımın söylediği gibi 800 küsurlardaki sayı 1000'i çok rahat geçecek gibi duruyor. 88 firma var fuara katılan. Bunların içinde Denizli firmaların dışında İstanbul ve Bursa'dan da katılımlar var. Ev tekstil için önemli bir fuar. Ev tekstili pandemi döneminde Türkiye'nin ve Türkiye ihracatının itici gücü oldu. Olumsuzluklardan nispeten daha az etkilendi. Fuar ev tekstilinde çok önemli. Fuar kültürünün devam etmesi lazımdı ama pandemi dolayısıyla bildiğiniz gibi birçok fuarlarımız erteleniyordu. Ve bu sanal fuarla bu açığı kapatmayı düşündük. Denizli'ye ve Türkiye'ye böyle bir hizmet vermeyi düşündük. Umarım olumlu sonuçlar alınır. Katılan firmalar olumlu sonuçlar alır. Ve tabii ki bu fuarın sadece ev tekstili de değil, Denizli'de diğer önemli sektörlerimiz de var. Mermer, makina, demir çelik gibi. Umarım onlarda da yapma imkanımız doğar diye düşünüyorum bu fuarları. Buradan alacağımız sonuçlara göre. Tekrar tüm katılımcılara, başta Denip ailesine, Tim ailesine, Ticaret Bakanlığı'na teşekkürlerimi sunuyorum.
Herkes için hayırlı olsun. Sizler de bizle bugün bu açılışta buradaydınız. Bizi yalnız bırakmadınız Denizli Metropol olarak. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Denizli için hayırlı olur. İnşallah ihracat rakamlarımızın arttığı, ortalama fiyatlarımızın arttığı yıllar pandemiden sonra önümüze çıkar. Bu şekilde çağı yakalayarak, teknolojiyi yakalayarak, önden giderek, üyelerimize ve üreticilerimize, sanayicimize yol açarak üretimimize devam ederiz. Tekrar hayırlı olsun diyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Sayın Memişoğlu, size bir kez daha dönmek istiyorum. Ertelenen Heimtextil'in de tam onun olduğu tarihte bu ilgiyi daha da arttırdı mı sizce?
Tabii ki zaten bu tarihi biz özellikle Messe'den istedik. Dedik ki bu sene fuarlar, fiziki fuarlar yapılamayacak. Biz fiziki fuar tarihinde online fuarı yapalım. Ve onlar da bu talebimize çok olumlu bir cevap verdiler ve bu tarihe koyduk. Biliyorsunuz 12-15 normalde 12-15 Ocak bu seneki Heimtex tarihleri öyleydi. Biz 12-17 Ocak yaptık. Hafta sonunu da dahil ettik içerisine. Çünkü hafta sonunda, yani bugüne kadar gözlemlediğimiz sanal fuarlarda hafta sonları katılımcı trafiği daha yoğun oluyor. Ayrıyeten de biz hani evet fuar bitti kapatmak diye bir şey yok. Kapanıyor sistem belki ama tam anlamıyla kapanmayacak. Gene 60 gün daha aynı platform üzerinden firmalar ve katılımcı ve ziyaretçi firmalar birbirleriyle temasta olmaya devam edecekler. Yani aslında 6 gün değil bir nevi 66 günlük bir fuar yapmış oluyoruz. Biraz önceki açılış toplantısında da diğer başkanlarla beraber görüştüğümüzde yıl 12 ay açık kalacak bir platformun ihtiyaç olduğundan bahsedildi. İnşallah zannediyorum önümüzdeki günlerde hem Denizli'deki sanayi odamız, ticaret odamız ve diğer şehirlerdeki oda ve birliklerimizle beraber bu tarz bir platformun hazırlığı içerisine girilecektir diye umuyorum. Tabii biz burada vitrindeki insanlarız Selim'le ikimiz ama hem sanayi odasındaki çalışan arkadaşlarımız, hem Deniz İhracatçılar Birliği'nde çalışan arkadaşlarımız, hem Messe Frankfurt'ta çalışan arkadaşlarımız hepsi buna emek verdiler. Sizler de bunun haberini yaparak bugün bizle beraber olarak buna emek verdiniz. İnşallah güzel bir çorba pişirmişizdir. Hepimiz bu çorbadan içeriz diye umuyorum.
Sayın Kasapoğlu az önce ipuçlarını verdi ama tabii şu anda diğer sektörlerde de bir kıskanma vardır herhalde. Siz de daha önce açıklamalarınızda yapmayı düşünüyoruz demiştiniz. Bununla ilgili gelişmeler var mı? Diğer sektörler anlamında.
Şimdi şöyle biliyorsunuz Denizli ev tekstilinde son derece güçlü bir il. Eğer güçlü olduğunuzda yola çıkarsanız mutlaka bizim burada eksiklerimiz Olacak. Mutlaka daha değiştirmemiz gereken yerler olacak. Bunu bir başka sektörde yapsaydık belki telafimiz daha zor olabilirdi. Ama ev tekstili zaten oturmuş, müşterisi belli, daha kolay çözebileceğimiz problemlerini daha kolay çözebileceğimiz bir sektör. Onun için buradan başladık ama elbette makinamız, elbette gıda sektörümüz, elbette kablo sektörümüz, elbette mermer sektörümüzle ilgili fuarlarımız devam edecek. Biz bu birliktelikten çok mutluyuz. Bu birlikteliği de inşallah devam ettiririz diye umuyorum. Çünkü şu var, ben burada herkese ilan edeyim. Sağ olsun Selim, biz beraber daha önce Basiyat'ta da beraber 5 sene çalıştık. Kendisi benden sonraki Basiyat Başkanı'dır. Ben değil biz dediğiniz zaman birçok şeyi çözmek çok kolay oluyor. Biz bugüne kadar hep biz dedik. Biz deyince birçok problemi çözüyoruz. İnşallah o fuarları da biz diyerek yapacağız.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Teşekkürler.
Evet sevgili seyirciler, az önce de ifade ettik. Virtual Hometex Turkey 2021 başladı ve Deniz İhracatçılar Birliği'nden de canlı yayında sizlere ulaştırdık. Yeniden birlikte olacağız. Burada canlı yayınımız sona eriyor. Hoşçakalın.